Yerli otomobil hakkında ne düşünüyorsun? Yani Türkiye'nin yerli bir markası olacak her şeyden önce. Tasarımını beğendin mi? Ne düşünüyorsun?
Yani araba gerçekten güzel. İnşallah bizim de durumumuz olur. Biz de alırız. İçim içi özellikle videolarını çok takip ettim. Güzel, hayırlı olsun milletimize. Bu Türk mühendisleri, bizim gücümüz var yani. Yaptık, inşallah dünya genelinde de dağılır. Yani güzel bir araba.
Türkiye'nin İHA ve, ve SİHA teknolojisinde geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsun?
Ya gerçekten gurur duyulacak bir şey. Yani nasıl diyeyim, kendi şeylerimizi üretmemiz, kendi silahlarımızı kendi şeylerimizi üretmemiz güzel bir şey yani, gururlandıracak bir şey.
Bu yüksek öğrenim yurtlarında öğrencilere verilen beslenme yardımı var. Bu beslenme yardımını şu an devlet yedi yüz elli liraydı, bin sekiz yüz liraya çıkardı. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Ben buluyorum tabii, e, güzel bir şekilde kullanırsalar gayet de yararlı bir şey ama kullanacak kişiye bağlı da biraz yani. bin sekiz yüz lira az bir para değil, geçinilebilecek bir para beslenme açısından bir aylık. Bu kadar yani.
Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi başladı. Bu kapsamda da gençlere özel kontenjan ayrıldı. Ee, bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Ben başvuru yapmadım çünkü onu ödeyecek <laughs> gücüm yok şu an. Hani onun kredisi falan filanı sıkıntı. Başvuru yapamadım. Yani ileride babamla ortaklaşa zaten evimiz var. Kendime ait öyle bir ev almayı düşünüyorum ama başvurup da ödeyebileceklere de iyi bir şans yani. Yani olumlu, tabii ki de olumlu. O kadar da kötü bir şey değil yani. Devletimiz güzel. Öyle dört beş bin lira vereceğine kredi ödeyip yapabilirler yani. Ben şu an ileriye dönük düşündüğümüz zaman mantıklı ama şu an ödeyecek durumum var mı? Onu yok. Ama ileriye dönük olabilir yani. Kredi çekiyoruz, dünyanın parasını ödüyoruz faiz olarak. O şekilde kolay bir şekilde ödenir yani. Olumlu buluyorum.